Aha merhaba, merhaba arkadaşlar. Merhaba, ne güzel bir gün öyle değil mi? Evet. Leli nerede acaba? Gerçekten siz Leli'yi gördünüz mü? Görmediniz mi? Aa nerede olabilir ki? Hayır amanın Leli Nereden çıktın sen? Ödümü bıraktın. Ha? Ya nasıl oluyormuş Liko? Hep sen mi yapacaksın? Amma da korktun ha. Evet gerçekten çok korktum. Siz de korktunuz mu arkadaşlar? Evet. Aha merhaba arkadaşlar. Merhaba Lili. Ne güzel bütün arkadaşlarımız gelmişler. Hoş gelmişler. 给他妈的不干了。 Merhaba. Aa merhaba çocuklar. Hadi klibuz biz oyun oynamak istiyoruz. Evet evet hadi. Bugün ne oynayacağız? Söylemem. Aa neden söylemiyorsun klibuz? Ne yani ne? bugün oyun oynamayacak mıyız yoksa? Hayır oynayacağız. Ama şöyle güzel bir sallayıp çalkalamadan. Hayırın ne olduğunu söylemem. Ha? Klabuzun canı dans etmek istiyor Liko. Ha O zaman önce hep birlikte salla çal dansımızı yapalım. Harika. Hadi hep birlikte ama. O zaman dansımız başlasın. <laughs> kendime geldim. Artık oyunu oynayabiliriz o zaman. Evet Leli. Ay bugün ne oynayacağız çok merak ediyorum. Ay ben de ben de. Peki siz? Siz de ne oynayacağımızı merak ediyor musunuz arkadaşlar? evet. O zaman ekranımız dönmeye başlasın. Yaşasın. <laughs> Aa, işte bugünkü oyunumuz. Ha? Nedir bu kılavuz? Hayvan dostlarımız oyunu. Aa hayvanlarla ilgili bir oyun mu? Evet Leli. Ben hayvanları çok severim. Ben de çok severim. Hem de bütün hayvanları. Yaşasın! Harika. Peki siz arkadaşlar Hı? siz de hayvanları seviyor musunuz? Evet. <laughs> <laughs> ne güzel. İşte bugünkü oyunumuzda bu çok sevdiğimiz hayvanlarla ilgili. Kılavuz hadi. Şimdi her zaman olduğu gibi oyunla bir gideceğiz. Orada her kapıda bir büyük resim, bir de üzerinde çeşitli hayvanların olduğu kartlar olacak. Ay, çok heyecanlandım. Dur Leli, kılavuzun sözünü de anlatsın. Ben anlamadım. Hem önümüzde büyük bir resim, hem de üzerinde resimler olan kartlar olacak öyle mi? Evet. Büyük resimde bir hayvanın yaşadığı yeri göreceksiniz. Ee? İşte o resimde görünen yere bakacaksınız. Bu çiftlik olabilir, dağ olabilir, su olabilir. Kartlarda da birden çok hayvanın resimleri olacak. Ve, <laughs> Ve hangi hayvanın orada yaşadığını bilmeye çalışacağız değil mi kılavuz? Yani dağ resmi varsa kurt dağda yaşar ya. Kurt resmi olan kart seçeceğiz öyle mi? <laughs> Harikasınız. İşte oyunumuzu buldunuz. <laughs> Geçeceğiz. Tamam Lili, hayvanları dikkatli seç ha? Merak etme Liko, sen de dikkatli ol. Hmm. Bu bir gökyüzü. Demek ki gökyüzünde gördüğümüz, hayvanlardan birini bulmalıyım. Öyle değil mi arkadaşlar? Hı? Evet. Bakalım hangi hayvanlar var? Hadi bana yardım edin. Bu bir miau. Miau diyen hangisidir? Çetin. Evet doğru kedi. Kediler gökyüzünde uçabilirler mi peki? Hayır. Doğru. Kediler gökyüzünde uçamazlar. Peki. Ya bu uzun boyunlu hayvanın adını biliyor musunuz? Bir zürafa. Ha? Doğru. Bu uzun boylu hayvanın adı zürafa. Harika gidiyorsun Liko. Sağ ol kulabuz. Peki zürafalar havada uçar mı sizce arkadaşlar? Hayır. O zaman zürafa da değil Liko. Ve... Burada kanatları olan bir hayvan görüyorum. Bir kuş. Kuşlar gökyüzünde uçarlar mı arkadaşlar? Evet! Aha işte buldum. Hadi kartı resme yapıştır Liko. Hı? Zaman azalıyor. Tamam Kulabuz işte yapıştırdım. Ay. Hmm, ben buranın adını biliyordum ama... ay. Arkadaşlar bana yardım edin. Hani böyle çok sıcak olan ve kumlarla kaplı bir yer burası. Adı neydi? Çöl. Çok yaşayın. Evet burası bir çöl. Bu resimdeki bir çöl. Çöller çok ama çok sıcak olan yerlerdir. Çok sıcak olduğu için çevrede hiç bitki, ağaç Yetişmez. Ama şurada bir bitki görüyorum ben. Aa doğru. Çöllerin bazı yerlerinde sadece bu bol dikenli kaktüs adında bitkiler yetişir. Kaktüs mü? Çok güzel ismi varmış. Çölün sıcaklığına dayanabilen tek bitki kaktüstür. Hmm. Şimdi bu sıcakta hangi hayvan yaşayabilir? Onu bulalım, değil mi Klabos? Evet Lili. Hem <laughs> de biraz çabuk olun. Çıkım <laughs> saatı azalıyor. Ay tamam tamam hemen bakalım. İşte bu bir. Aa ben biliyorum ama bakalım siz biliyor musunuz? Siz söyleyin bu nedir arkadaşlar? Balık. Aha harikasınız. Onlar da biliyormuş deli. Evet peki balıklar çölde yaşar mı? Hayır. Doğru balıklar çölde yaşamaz balıklar suda yaşarlar. Peki ya bu nedir arkadaşlar? Bir kelebek. Evet harika renkli bir kelebek. Kelebekler çölde yaşar mı? Oo. Hayır. Nasıl yaşasınlar kılavuz? Kelebekler çok narindir. Çöldeki o sıcaklığa dayanamaz ki onlar. Evet doğru. Kelebekler de kırlarda çeklerin olduğu yerde yaşar. O zaman kala kala bir tek bu kocaman hayvan kaldı. Evet, gerçekten de kocaman bir hayvan. <laughs> bu hayvanın ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Hayır. Oo. Aa, bilmiyorlarmış kılavuz. Ee, sen söyle biliyorsan Lili. Bu hayvanın adı nedir? Bu bir deve. Aha doğru. Yapıştır bakalım. <laughs> Çölde develer yaşar. <laughs> Yaşasın bulduk. <laughs> Liko neredesin? sen? azalıyor. Hemen Liko'yu bulmalıyım. Leli. Liko? Hı? Ay! Amanın. Ay Liko, önüne baksana. Arkandan geliyorsun sandım. Ona bakıyordum Leli. Tamam neyse zamanımız kalmadı. Hadi son gidelim. Tamam hadi. Aa bak deli. Burası buzlar içinde. Oo! Çok soğuk bir yer. Kutuplara benziyor. Kutuplara mı? Kutup ne ki? Aa hatırlasana. Ha, bir keresinde ha? kılavuzu anlatmıştı. Dünyanın buzlarla kaplı en soğuk yeri. Aa evet anımsadım. Her yer karlar ve buzlarla kaplı demişti. Evet buzdan evler bile var baksana. Çok yaşayın. <laughs> Anlattıklarımı hatırlamanızda çok mutlu oldum. Ama çok az süreniz kaldı. Şimdi bu nedir Liko? <laughs> ördek Leli. Hayır ördek suda gölde yaşar. Peki bu ne Leli? Bu bir inek. Memelerinden bize süt veren bir inek. İnekler buzlarda, kutuplarda yaşar mı? Hayır yaşamaz. Çayırlarda, çimenlerde yaşar inekler. Demek inek de değil. O zaman son karttaki hayvanımız. Buzlarda yaşayan bir hayvan. Hı? Bak bakalım neymiş Liko? Aa burada çok garip bir hayvan var. Aa bakayım. Ay çok sevimli bir şey bu. Evet çok sevimli. Ama ben bu hayvanı daha önce hiç görmemiştim. Ben de. Acaba adı ne? Bu hayvanın adı ne kulabuz? Aa kulabuz Hı? nerede? Yo. Ay kusat demek üzere. Siz bu hayvanın adını biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bir penguen. Beş. Penguen mi? Dur. Harika. Süre bitiyor. Yapıştıralım hadi penguen kartı da. Üç. Kartı çıkaramıyorum. Buraya yapışmış. Eyvah. İki. Dur. Yardım edeyim. Aa, bir. Ha, oldu işte. Çabuk yapıştır. Sıfır. Hepsini <laughs> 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 <Neyse, sınıf> buldunuz. <laughs> Push Herkese merhaba. Ne güzel bir gün öyle değil mi? Anlaşılan Pisi'nin de keyfi yerinde. Ay canım kuş gibi uçmak istedi. Tüm yeşillikleri, dereleri, çiçekleri, yukarıdan görebilsem keşke. Hmm, aslında bu söylediğin olabilir Pisi. Ha? Nasıl olabilir? Ben bir kediyim, uçamam ki. Ben kuş değilim ki çocuğum. Ama bir kuş gibi yükselip yukarıdan tüm bu güzellikleri izleyebilirsin. Gerçekten mi? <laughs> Gerçekten. Peki nasıl olacak bu? Tabii ki bir balonla. Balonla mı? <laughs> Amma da gülürsün Cucu. Küçücük balon beni gökleri nasıl uçuracak? <laughs> Benim bahsettiğim oyun oynadığımız küçük balonlar değil. Sıcak hava balonu. Ha, sıcak hava balonu mu? Hiçbir şey anlamadım valla. <laughs> yani hava taşıtı olan bir balondan bahsediyorum. Hava taşıtı mı? Uçak gibi mi Cucu? Evet uçak da bir hava taşıtı ama balon biraz daha farklı. Dur sana anlatayım şimdi. Bil bakalım bu nedir Pisi? Hmm, bunu daha önce hiç görmedim çocuğum. Nedir? Bu bir balon Pisi. <laughs> balon. Bu bir balon. Evet bir balon. Balon ne işe yarar çocuğum? Balon ısıtılmış hava ya da helyum ya da hidrojen dediğimiz hafif bir gazla doldurularak uçabilen, sepetine binilerek yukarılara çıkılan bir hava taşıtıdır pisi. Gerçekten mi? Evet canım. Ha, çok eğlenceli olmalı çocuğum. Yani tam istediğim gibi. Evet, bu bir balon. Hayatıma hoş geldin balon. İşte her şeyi yukarıdan görmemizi sağlayan uçan bir araç. Balon. Benim balonum. Harika görünüyor Pisi. Ah, ne oldu Pisi? Şey, bir koku alıyorum. Ne kokusu? Sanki favori geliyor. Ay merhaba arkadaşlar. İyi misin arkadaşım? İyi i̇yiyim, iyiyim. iyiyim. Ne oldu Pan nedir bu telaşın? Kardeşim senin kayıp kişi. Pin mi kayıp? Evet. Sabah seşir olmaya gidiyorum diye çıkmış evden. Ama hala dönmedi. Bulakabildiğim yere kadar dolanarak vardı ama seni bulamadım. Ay, bu işte, ama çok büyük bir yer. <laughs> Keşke böyle yukarı, çok yukarı çıkıp her yere kuş bakışı bakabilseydik. Tamam. <laughs> ben... Ödümü patlattım peki. Ne buldun? Hem çok eğlenceli bir yolculuk yapacağız. Hem de kardeşim Pin'i bulacağız Pan. <laughs> Nasıl olacak bu dedin? Tabii ki bir balonla. Hı? -hı. Balonla mı? Aa bir şey anlamadım bu işten. Bak şimdi işte bu bir balon. Balon sepetle bir hava taşıdırı var. Balonla binip yukarıdan her şeyi görebilirsin. Koca yeşil havayı tepeden görüp pini bulabiliriz yani. Gerçekten mi? Gerçekten. Balon. Bu bir balon. Evet bu bir balon. <laughs> yolculuğa çıkalım. Ve kardeşim beni bulalım. <Gülüyor> Harika. <Gülüyor> görüyor musun? Yok çok yüksek değil. Buradan küçücük fare kardeşimi nasıl göreceğim ki göremiyoruz. Ha haklısın. O zaman alçalmamız gerek. Cucu ne yapmamız gerekiyor alçalmak için? korkması canım. Onu ne nereden çıkardın? Korkmadım ki ben. Hadi <laughs> yahu. Hiç bile patlamadı. Patladı. Patlamadı. Patladı. Çocuklar çocuklar. Ne? Bırakın tartışmayı da şuradaki pin değil mi? Baksanıza. He. <laughs> Amanın <laughs> gerçekten de bu pin. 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 Yukarı. şeyin adı ne? Bu bir balon abici. Evet, bu bir balon. Evet, teşekkür ederim, balon. Bugün pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Motosiklete mi? Balona mı? Uçağa mı? <gülüyor> <gülüyor> Doğru, balona. Şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir balon çizin.